Çalıyorum. Şöyle bir 5 saniyelik aramız var. Daha sonra tekrar birlikteyiz.
Merhaba.
Merhaba. Uzun zamandır görüşmüyorduk ya.
Nasılsınız?
Evet, nerelerdesiniz?
3 küsur ay oldu.
Değil mi?
3 küsur ay oldu.
Evet, hoş geldiniz.
Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Bıraktığım gibi ben sizi gördüm.
Aynen, siz de öyle.
Yani bende bir değişiklik olmuş mu?
Evet. Yok.
Siz yani hep diğeri gibi duruyorsunuz, gençsiniz hala.
Halen öyle miyim?
Vallahi.
Tamam. Yani 3 aydan fazladır görüşmüyoruz inşallah.
Bunların sırrı nedir acaba?
Ara sıra bundan sonra bir araya gelmekte fayda var efendim.
Bunun sırrı nedir acaba diyorum.
Hangisinin?
Ya böyle genç kalmanın.
Dinç kalmanın.
Şey işte, seyircilerimize tanıttığımız ürünleri kullanıyoruz.
Öyle mi? <laughs>
Mesela Panax'ı tanıtıyoruz, Panax'ı kullanıyoruz.
Değil mi?
Kullanacağız ki genç kalacağız. Biz iyi bir örnek olacağız ki seyircilerimiz de bizden görsünler.
Evet.
Aynen, evet.
Çünkü bildiğin, hani sadece anlatmakla değil, anlatmış olduğun ürünleri kullanıp kendin vücudunda da bazı anlattığın doğruları yaşayacaksın ki seyircilerle daha rahat, daha güzel paylaşabilmek adına.
Evet. Hı.
Ben de bunları kullanıyorum, bu ürünleri kullanıyorum. Değerli seyirciler, hakikaten Panax'ı kullanıyoruz. Panax'ı günde 3 kere sabah kahvaltısından, öğlen yemeğinden ve akşam yemeğinden sonra olmak üzere günde 3 kere yutacaklar.
Hı.
Değerli seyirciler, bakın size burada biz sağlık adına bir yatırım yapmanız için çağrıda bulunuyoruz. Ve bugün de hakikaten bununla ilgili de büyük bir promosyonla, kampanyayla buraya geldik. Sağlığa yapılan yatırım, sağlık için yapılan cüzi harcamaları insanlarımız aslında yeterli derecede kendilerine sağlık adına aslında bir yatırım yapmıyorlar.
Evet.
Ne yapıyorlar? Ben iyiyim, benim bir sıkıntım, benim bir problemim yok diyorlar.
Evet.
Ne zaman böyle sağlık elden gitmeye başlıyor, o bilinmiyor.
Kaybetmeden kıymet bilinmiyor.
Ondan sonra oraya buraya her tarafa hücum ediliyor.
Ondan sonra da bir faydası yok zaten.
Ya nasıl geri kazanırız, ne yapabiliriz, sağlığımız adına nasıl yatırım yapabiliriz diye sağlığımızın elden gitmeye başladığını anlayınca bu yatırımları yapmaya başlıyoruz.
Maalesef.
Değerli seyirciler, o bakımdan hiç öyle şeyleri beklemeyin. Sağlık için cüzi yatırımlar yapmak aslında, bakın, Yüce Allah'ın bize ödünç olarak verdiği bu bedene saygı duymak açısından, bu bedeni korumak ve Allah, madem Yüce Allah bize bu bedeni ödünç vermiş, ödünç verilen bu bedene bizim sahip çıkmamız ve saygı duymamız gerekiyor. Ve saygı duyabilmek adına böyle cüzi yatırımlar yapmak gerekiyorsa onu da seve seve yapacaksınız. Neden mesela? Bugün Panax seti, 300 TL değerindeki Panax seti değerli seyirciler, başka yerlerde 199 TL'ye kampanyalı olarak verirlerken biz daha da büyük bir promosyonla, daha da büyük bir kampanyayla bugün 0216 490 090, 0216 490 090'ı arayan ilk 500 kişiye sadece ve sadece, bakın telefon numaramız, işte de fiyatımız, sadece ve sadece 89 TL'ye göndereceğiz. Efendim hakikaten büyük bir kampanya, büyük bir promosyon, kaçırmamanızı öneriyoruz. Şimdi Panax siz kullandınız mı? Hani ben kullanıyorum.
Yok, daha kullanmadım.
Hiç kullanmadınız.
Hiç kullanmadım.
Ama tanıyorsunuz, biliyorsunuz.
Evet.
Yani ara sıra evet.
Siz de kullanmamışsınız doğal olarak.
Yok.
Bundan sonra ben öneriyorum. Çünkü değerli seyirciler, Panax bir bitkinin adıdır. En önemli özelliği kalp ve damar açıcı olmasıdır. Şimdi kalp ve damar açıcı özelliğinin dışında Panax, değerli seyirciler, bakın şimdi şu açıklamayı da yapalım. Panax Hayat şartlarına bağlı olarak yaşadığımız sıkıntılar, dertler, zaman zaman bazen kafamıza küçücük şeyleri takarız. Günlerce, haftalarca o bizi yer bitirir. Ve vücutta bir yorgunluk, bir kırgınlık baş gösterir.
Evet.
Onun için hani ne demişler, kafanıza, gerçi bayanlar için tokadan başka bir şey takmayın demişler. <laughs> Yani genel olarak erkekler de şapkadan başka bir şey takmasında tabii ki böyle sözlerimiz var ama hakikaten değerli seyirciler küçücük mini minnacık şeyleri takıyoruz.
Evet. Şapkadan mı? Ama beceremiyoruz işte onu. Olmuyor ya.
Ya diyorsunuz kendi kendinizi mutlu edeceğim, ben bunu düşünmeyeceğim ama olmuyor.
Yok, olmuyor.
İnsanoğlunun işte yapısında bu var.
Evet.
<clears throat> Değerli seyirciler, işte o küçücük mini minnacık şeyler kafamıza taktığımızda, sıkıntı ettiğimizde bizde bir ne yapar? Hayata karşı bir dirençte azalmaya sebebiyet verebilir.
Hasar bırakıyor.
Tabii ki ve bunun neticesinde halsizlikler, yorgunluklar ve bazen de kırgınlıklar olur vücudumuzda. İşte bu halsizlikler, bu güçsüz düşmeler sonucunda vücudumuz dışarıdan gelecek olan bakteri, virüs ve parazitlere kapısını sonuna kadar açar. Böyle bir durumda.
Evet, zayıf düşüyor.
Ve bu bakteri, parazit ve virüsler değerli seyirciler vücudunuza girdi mi işte ondan sonrası hakikaten kabus.
Evet.
Birçok hastalığı da, rahatsızlığı da maalesef peşinden getirir. İşte Panax değerli seyirciler, şöyle bir örnek verelim. Nasıl bizi sınır kapılarında 24 saat omuzlarında tüfekleriyle, silahlarıyla nöbet tutup gecelerini gündüzlerine katarak 24 saat boyunca orada vatanımızı koruyan sınır kapılarındaki askerlerimizi düşünün. Nasıl dış güçlere karşı teyakkuzda çalışıp düşmanların veyahut da yabancı dış güçlerin bizim ülkemize girmelerini engellemek için sınır kapılarında nöbet tutuyorlarsa, işte Panax da bizim vücudumuzun sınır kapılarının bekçisi olarak adlandırabiliriz.
Askeri yani.
Evet, aynen bu şekilde bizim vücudumuzda bir kalkan gibi değerli seyirciler, mikroplara, nedir onlar az önce söyledim, bakteri, parazit ve virüslere karşı kalkan vazifesi görerek vücudumuzu bu mikroplara karşı korur. İşte bu açıdan da bir takım rahatsızlıklardan ziyade böyle daha sağlıklı yaşamlara sahip olabilmek, vücudumuza girmesi muhtemel olan bu mikroplar ve neticesinde başımıza gelebilecek bazı rahatsızlıklardan korunmak adına sağlıklı olan herkesin de aslında bugün Panaxet'i sipariş etmeleri gerekiyor. Değerli seyirciler, 0216 490 090, 0216 490 0090'ı arıyorsunuz. Sadece ve sadece 89 TL'ye Panax'ı bugün sipariş veriyorsunuz.
Evet.
Şimdi sizler artık bundan sonra herhalde Panax'ı kullanacaksınız.
Evet.
Bize gerekli çünkü ne biz çalışıyoruz gece stresli bir ortamda çalışıyoruz.
Stresli bir ortamda, sigaralı bir ortamda.
Evet ve aynı vücudun dediğiniz gibi böyle bir vitamine ihtiyacı var.
Aynen öyle.
Vitamin artık ne dersin?
Şimdi değerli seyirciler, Panax bir gıda takviyesidir, bir besin takviyesidir. Ayrıca tabii ki vücudun vitamin ihtiyacını da karşılar ama her zaman en birinci sırada kalp ve damar açıcı olduğunun altını çiziyoruz. Şimdi Panax aynı zamanda bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor.
Evet.
Hormonal dengeyi sağlıyor. Bu açıdan da tavsiye ediyoruz. Ve Panax'ın çok başka faydaları da var bazı rahatsızlıklarla ilgili. Nedir onlar? Mesela bugün Çok gencinden maalesef gençlere de artık bulaştı şeker hastalığı. Ha, ille yaşı 40'ın 50'nin üzerinde olanlar değil.
Evet ya.
Bugün 15 yaşında gencecik insanlarda bayan erkek fark etmiyor. Şeker hastalığı çıkabiliyor. İşte şeker hastalığı riskine karşı, şeker hastalığı korkulu rüyası olanlar, genetik olarak şeker hastalığına yakalanma ihtimali olanlar ya da şeker hastaları. Eğer şeker hastasıysanız şekerinizi dengeleme açısından, değilseniz eğer korkulu rüyaysa sizin için bu rüyadan uzak kalabilmek adına size Panax'ı yine öneriyoruz efendim. Ayrıca hipertansiyon, bu da bugünlerde biliyorsunuz tansiyon çok revaçta.
Evet, evet.
Birçok kişiyi maalesef tansiyon hastalığına bağlı problemlerden dolayı kaybediyoruz. Hele hipertansiyon çok tehlikeli. Hipertansiyona karşı yine Panax'ı öneriyoruz.
O da genç yaşlı dinlemiyordu, evet.
O da genç yaş dinlemiyor, anında götürebiliyor. Ve değerli seyirciler, bunun dışında yine kolesterol problemi biliyorsunuz yine pek çok kişinin o da baş belası. Özellikle vücutta iyi ve kötü kolesterol olarak ikiye ayrılıyor. Panax iyi kolesterole dokunmuyor ancak kötü kolesterol yükseldiğindeki hücre zarlarını deforme ederek damar tıkanıklığına bizi götürebiliyor. Eğer genç yaşlarda bu sorunlarla karşı karşıya kalanlar var ve buna bir tedbir almazlarsa o damar tıkanıklığı maalesef kişiyi MS hastalığına kadar sürükleyebiliyor efendim.
Oo.
O bakımdan Panax bu rahatsızlıklarla ilgili, bu rahatsızlıklardan korunmak adına veya bu problemlerle uğraşanlar, mücadele edenler varsa kurtulmalarına yardımcı olması adına Panax seti öneriyoruz. Yine akciğer ve karaciğer rahatsızlıklarında, akciğer ve karaciğer yağlanmalarında, gastrit, ülser ve mide yanması gibi sıkıntılarınızda güvenle Panax'ı kullanabilirler sevgili seyircilerimiz. Akşamları biliyorsunuz çok yemek yediğimizde midemizde şişkinlik olur. Uyuyamayız, sağa döneriz olmaz, sola döneriz olmaz. Özellikle geç saatlerde ve çok yenen yemeklerde ve tatlı yediğimizde daha çok bunlar oluyor. İşte böyle alışkanlıklarınız varsa size bu alışkanlıklarınızın sıkıntı yaratmaması adına yine Panax seti öneriyoruz. Ve değerli seyirciler, Panax ayrıca bakın bayanlardaki kısırlık, erkeklerdeki iktidarsızlık probleminin geçmesine de yardımcı oluyor. İşte bu açıdan da çakşırotu kökü bitki çayını gönderiyoruz. Yanında nedir bu? Çakşırotu kökü bitki çayı Toros Dağları'nın zirvesinde yetişen bir bitkidir ve Toros Dağları'nın zirvesinde yaşayan koyunların da ikiz doğurdukları ortaya çıkmıştır. İşte bundan mütevellit çakşırotu kökü bitkisi bir afrodizyak etkiye sahiptir değerli seyirciler. Panax'la birlikte ikisi bir arada kullanıldığında da etkisini bir kat daha arttırarak gösterir. Şimdi sizin oradan Torosların zirvesinden.
Bizim oralardan getirilmiş, öyle mi? Orası.
Ve yanında bir de değerli seyirciler EBEGÜMECİ bitki çayımız var. EBEGÜMECİ bitki çayımızda ağız içi yaralarında, diş eti kanamalarında birebirdir. Bu tip rahatsızlıkların geçmesine yardımcı olur. Balgam söktürücü özelliği vardır. Ayrıca halsizliğe birebirdir efendim.
Bunlar tam bizlik yani.
Bakın halsiz hissettiğiniz zamanlarda günde 2 kere tüketmenizi öneriyoruz, sabah ve akşam. Halsizliğe birebirdir. Mide problemlerinde, akciğer ve karaciğer sıkıntılarında, rahatsızlıklarında yine Panax'la birlikte kullanıldığında etkisini bir kat daha arttırarak gösterir. Değerli seyirciler 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090 bizim çağrı merkezimizin telefon numarası. Arıyorsunuz, kargosu, kuryesi, KDV'si, ÖTV'si her şey dahil sadece ve sadece 89 TL'ye geliyor. Sizler bir şey söyleyecek misiniz? Hiç konuşmadınız fazla.
Vallahi ben benim dikkatimi tek çeken şey sizin bu kadar bilgi sahibi olmanız.
Siz dinliyordunuz bayağı bir şey.
Daha çok var da söyleyemiyoruz, vakit yetmiyor.
Yani hani bu işe yarıyor, bu bir işe yarıyor. Mükemmel bir şey ya. Hani hepsini araştırmışsınız.
Mükemmel bir şey.
Her insan kendinden bir şey buluyor yani.
İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyorsunuz.
Siz konuşuyorsunuz böyle.
Vallahi on numara.
Herkese öneriyoruz.
Evet.
Evet.
Bugün sağlık için daha sağlıklı olmak, daha mutlu bireyler olmak adına haydi ne duruyorsunuz efendim? 0216 490 çift 090 kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 89 TL.
Evet.
Kendinizi sevin her zaman. Kendinize vakit ayırın. Küçük böyle cüzi rakamlara sağlık adına karşınıza bir fırsat çıktığı zaman da değerlendirin.
Yani sağlık var mı ötesi yani?
Bakın mesela ben ne diyorum? Değerli seyirciler, haksızlığa yönelip herkesi peşinizden sürükleyeceğinize adaletli davranın, tek başınıza kalın daha iyi. Ve unutmayın değerli seyirciler, adalet, doğruluk ve gerçekten. Bakın, adalet, doğruluk ve gerçekten, mutluluksa adaletten doğar. Her zaman, her yerde, herkese karşı adaletli olun efendim.
Adalet.
Ben Erdem Gençtürk, bir başka tanıtımda tekrar buluşabilmek ümidiyle hoşça kalın diyorum. Size de iyi programlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel gelen <clears throat> birkaç mesajımız daha var. Onları ben okuyayım.